Çanakkale, Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Ah gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Sus anne.
Sen ki- bitti.
Bitmedi, bitmedi. Çanakkale içinde.
Çanakkale.
Ay, Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Vurdu.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Evet. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Bitti baba.
Çanakkale
İçinde
vurdular da içinde.
<laughs> Baba yaptı.
Çanakkale içinde vurdular da içinde.
Hadi beraber söyle. Hadi beraber söyle.
Çanakkale
Çanakkale içinde aynalı. Çanakkale iç içinde.
Çanakkale içinde
Çanakkale içinde vurdular
içinde.
Hadi kapatıyorum. Bugünlük yeter.
beni.
Bay bay yapın.
Tamam.
Süre bay bay.
Bay bay. Bay bay.
Süre Çanakkale'ye selamlar.
Bay bay. Çanakkale'ye selamlar. Güle güle.
Bakalım. Tamam.
Güle güle.
Güzel ya.
Biz